Evet, Bahia'dan, dağlardan ayrılma zamanı geldi. Plajlara geri dönüyorum. Teker patladı. Saat dört buçuk civarı. Merhabalar, Recife'den selamlar. Burası kaldığım hostel. Böyle güzel, ilginç, farklı objeler var hostelde. Recife'deyim. Recife bir buçuk milyon nüfuslu Pernambuco eyaletinin başkenti. Burası Brezilya'daki üçüncü en büyük, en güzel karnavalın yapıldığı yer. Ee, ve tabii şu anda karnaval e, geçti ve Covid dolayısıyla da iki yıldır yapılmıyor, yapılmıyor, yapılmadı burada. Fakat e, akşamleyin bana çok güzel, ilginç bir e, organizasyon olduğunu söylediler, müzik olduğunu söylediler. Oraya tabii gideceğiz ama ondan öncesi gelin hep beraber şehri gezelim. Çünkü burası benim için de çok önemli bir yer. E, müzik açısından Recife şehrinin merkezindeyim. Merkez gerçekten canlı ve bir alış-, modern bir alışveriş merkezi var şehrin merkezinde. Bunu sevdim. Genelde modern alışveriş merkezleri şehrin dışında oluyor. Ee, şehrin merkezi cumartesi günü canlı. Neyse, telefonu kaptırmayalım. Bilmiyorum ne kadar güvenli <laughs> ama herhalde çok aşırı güvenli değil burası. Tabii Salvador kadar tehlikeli değil ama.
Peixe frito, gostoso, é logo ali na praça. Peixe de coco. Peixe frito, galinha assada, galinha guisada.
Ay, bana biraz Ukrayna'yı hatırlatıyor. Ya çok fazla görmemiştim burada. Çok fazla gül Brezilya'da. Burada var.
on altıncı yüzyılda kurulmuş bir şehir Recife. Bir şehrin e, tarihi merkezi böyle ihmal edilmiş gibi görünüyor. Fakat şehrin merkezi canlı. Burası da San Jose Pazarı. Burası normal Brezilya'nın neredeyse her şehrinde, her büyük şehrinde olan merkezi pazar veya belediye pazarı gibi değişik isimlerle adlandırılan pazarlardan biri. E, hediyelik eşya yanında gıda da olabiliyor tabii. Burada balık kokusu geliyor. Hatta bu pazarlarda yemek yiyebiliyorsunuz. Sadece Brezilya'da değil, aslında Güney Amerika'nın birçok birçok büyük şehrinde de var bu tarz pazarlardan. Yani normal kapalı çarşı tarzı pazarlar. Daha buradan böyle yemek de yiyebilirsiniz hemen. Böyle tost. Daha güveç alabilirsiniz. <laughs> Aynen.
Tenho vinte e cinco, tenho trinta. Obrigado.
Böyle topaça ne dersiniz? Ama birçok restoran kapanmış herhalde. Ben geç kaldım biraz. Aa, tavukları görüyorsunuz. Burası et bölümü. Böyle ne güzel gözünüzün önünde kesiyorlar. <laughs> İşkembe istersen var. Her şey var. Evet, tudo bem. Recife şehri Pernambuco eyaletinin başkenti. Bir buçuk milyon nüfuslu bir şehir. Tabii ki Brezilya'nın kuzeydoğusunda en önemli şehirlerinden ve Brezilya'nın en önemli üçüncü karnavalı, üç karnavalından biri Rio de Janeiro, Salvador ve tabii ki Recife Karnavalı, pardon, Olinda Karnavalı hemen Recife'nin bir parçası. Farklı bir yani şehir olarak isimlendiriliyor ama hemen Recife'nin içinde bir yer Olinda. Burası da hemen San Juan pazarının dışındaki restoranlar, kiosklar. Burası da acayip derecede dolu.
Biliyorsunuz Brezilya'da öğle yemeği çok önemli. Akşam yemeğini tabii insanlar geçebiliyorlar. Veya küçük şekilde kahveyle birlikte bir hamur işiyle atlatabiliyorlar ama öğle yemeği gerçekten Brezilyalılar için çok önemli. Bu canlılıktan da anlaşılabilir herhalde. Güney Amerika'daki ilk köprünün olduğu yerdeyim. Bu köprüden geçeceğiz. Tabii bu modern versiyonu. Yani tabii çöp de birikebiliyor bazen maalesef. Fakat gelin Güney Amerika'daki ilk köprünün bir zamanlar bu iki adayı birbirine bağladığı yerdeyiz. Şu anda bu adadayım. Karşı adaya geçiyorum. Böyle Recife şehrinin merkezi de böyle adalara kurulmuş. Bravo. Burada semizotu varmış. Hmm. Akşam salata hazır. Sinagoga Kahal Zur İsrail. Burası da Amerika kıtalarındaki, iki Amerika kıtasındaki de en eski sinagog. Tabii Brezilya'da da bir hafta sonunu böyle bir restoranın barın terasında oturup samba dinlemek gibisi yok. Özellikle böyle koyu gölgeli bir ağaç varsa ya çok büyük bir ağaç çok daha iyi tabii. Recife bin altı yüz otuzdan itibaren on dört yıl boyunca aynı zamanda daim Hollanda, Hollanda egemenliği altında bulunmuş. Tabii daha sonra Brezilya, Portekizliler şehri tekrar ele geçirmişler. K-pop! K-pop!
Próxima semana tem uma competição, aí tá todo mundo no Nordeste.
K-pop um, dans yarışması varmış. O yüzden herkes buraya toplanmışlar. Wow. Bu grup bayağı dans ediyor. Şimdi diğerlerine bakıyorum da çok acemi geliyor bana. Tamam, bunlarda da var. Gelişme var. Gelişme var, gelişme var burada. Burası çubuk kullanıyor. He. İnovatif.
Genel olarak başarılı. Ya çok fazla dans grubu var. Ko- Kore, Güney Kore, e, K-pop. Wow. Bayağı bir şaşırdım ben. Asya'dan tekrar Amerika kıtasına geri dönelim. Güney Amerika kıtasına. Tabii böyle bir e, Recife yazısının önünde de fotoğraf çekilmeden olmaz, değil mi? Aa, burada bir capoeira heykeli var. Burada dövüş sanatı ve dansı. Yapasım geldi. Böyle tabii ki dünyanın her yerindeki sahil kıyısı gibi el sanatları var ve insanlar oturuyorlar, e, içeceklerini, içkilerini yudumluyorlar. Böyle serin bir rüzgar esiyor. Şimdi Boa Viagem plajına gidiyorum. Burası uzun süre gitmek istediğim bir plaj. Çünkü burada köpek balıkları var desem doğru olmaz. Yani köpek balıkları var, olabiliyor. O yüzden yüzmek tehlikeli bazı yerlerde. Fakat oraya gidince neden oraya gitmek istediğimi size söyleyeceğim. Plaja geldim. E, fakat burası hala Boa Viagem plajı değil. Şu karşıda gördüğünüz hemen favelalar. Favelanın hemen yanında da plaj başlıyor. Biraz daha yürümem gerekiyor. Hemen şu sağ tarafta da gördüğünüz gibi modern binalar. Evet, her zaman gelmek istediğim plaj Boa Viagem. Ama tabii bugün güzel bir gün değil. Plajın tadını çıkarmak için. Şimdi buraya neden gelmek istiyorum? Burası normal e, bir kentsel plaj. Brezilya'daki görmüş olduğunuz Rio Janeiro'daki veya Santos'taki veya Vila Velha'daki birçok e, büyük kıyıdaki birçok kıyıdaki büyük şehirdeki gibi gördüğünüz bir kentsel bir plaj. Burada yüzlerce dolar, yüz binlerce dolar ödeyip alabileceğiniz, kalabileceğiniz apartman daireleri var. İnsanlar müzik dinleyip burada eğleniyorlar, biralarını içiyorlar. Bak, yağmur da yağabiliyor arada tabii. Ama tabii benim de gelmek istediğim, gelmek istediğim sebebi buraya bir müzik. Çünkü Brezilya'nın her tarafında çalınan onlarca yıl önce Alceu Valença tarafından yazılmış La Belle de Jour isimli e, bir müzik. Bu plajdan bahsediyor. Bu plajdan gördüğü bir kızdan, ondan bahseden bir e, şarkısı var. Bu havada da yüzenler var. Buraya gelmemi sağlayan şarkıyı da tabii ki burada söylemem lazım. Dikkat! Köpek balığı var çocuklar.
Gençler, köpek balığına dikkat. Bu yağmurun altında buraya gelmemin sebebi olan La Belle de Jour şarkısını hep beraber söyleyelim. Ve bu şarkıyı ben Brezilya'nın her tarafında çalınırken gördüm, duydum canlı olarak televizyonlardan. Hatta ben de bu şarkıyı ukuleleyle çaldım. Ee, Brezilya'nın ünlü şarkıcılarından biri Ventania diye birisi. Eu lembro da moça bonita de praia de boa viagem, e moça na meio da tarde domingo azul. Azul era belle de jurela bella da tarde. Seus olhos azuis como tarde. Na tarde um domingo azul, la belle de Jur, la belle de Jur, la belle de Jur, la belle de Jur era a moça mais linda de toda a cidade. Depois justamente pra ela que escrevi meu primeiro blues. Mas pele de Jur, na azul viajava, seus olhos azuis como tarde. Na tarde de um domingo azul, la belle de Jour. La Belle de Jour, La Belle de Jour. Evet, bu plaja geldikten sonra şimdiki önümde yeni bir hedef var. Bu hedefte bu şarkıyı yazan Alceu Valença ile karşılaşmak. Kendisi hemen Recife'ye yakın başka bir şehirde yaşıyor, Olinda. Recife, Recife şehrinin parçası gibi aslında. Çok daha tarihi bir yer orası. Yani eğer kendisiyle karşılaşabilirsem bu Recife, yani Recife'ye geliş, e, yani birçok amacımı gerçekleştirmiş olacağım. Ama bakalım Alceu Valença'yla karşılaşabilecek miyiz? Yani bu kadar olmaz. Gördüğünüz gibi ev yapmış köprünün altına. Yani bu kadar gecekondu.
Hey,
Down, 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 down. Gördüğünüz gibi faveladayım. Neyse, telefonu kapatıyorum.
La Belle de Juré, la moça mais linda de toda a cidade. E foi justamente pra ela que
Bu görüntülerde Brezilya'daki fakir zengin ayrımını çok açık bir şekilde görebiliyorsunuz. Altta hemen nehrin kıyısında yaşayan, gecekonduda yaşayan e, düşük gelirli Brezilyalılar ve hemen onların arka tarafında yer alan apartmanlar.
Eu lembro da moça bonita de praia de boa viagem, e moça na meio da tarde domingo azul.
Yüz binlerce doğal değerindeki apartmanlar. Bir buçuk milyon nüfuslu bu şehirde.
Seus olhos azuis como tarde, na tarde do
Tabii Brezilya'nın diğer büyük şehirlerindeki gibi bu uçurum açık bir şekilde görünebiliyor.
La Belle de Juré, la moça mais linda de toda a cidade. Uhul. La Belle de Jour, La Belle de Jour.